Kaliteli bir ekranı, ince çerçeveleri ve çok kaliteli malzemeleri olan Watch 8 Premium Plus'ı sizler için inceliyoruz. Watch 8 Premium Plus'ın detaylarına geçmeden önce bu akıllı saati ve buna benzer birçok teknolojik ürün nasıl elde edersiniz onu anlatmak istiyorum. Bu akıllı saat Tekno Drone vasıtasıyla sizlere ulaşıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunları satın almak istiyorsanız Teknodrone'un web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca Teknodrone'un Instagram adresine giderek de bu tarz akıllı saatlerle ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz. Watch 8 Premium Plus'ın öncelikle kutusundan bahsetmek istiyorum. Şöyle kaliteli bir kutuda geliyor arkadaşlar. Kutu içeriği de çok dolu dolu, ondan da bahsetmek istiyorum. Kapağımızı açtığımızda saat bizi karşılıyor. Şöyle bir saatimiz var. Bu arada bu saatin elimde gördüğünüz rengi gold rengi arkadaşlar. Bunun bir siyah bir de gri metal rengi bulunuyor. Bunu da belirtmeliyim. Kutudan toplamda 3 adet kayış çıkıyor ama bu kayış adetleri yere zamana göre de değişebiliyor arkadaşlar. Yine kayışlarla ilgili güncel bilgi almak istiyorsanız yine web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şöyle bir saatimiz çıktı arkadaşlar. İkinci kayışımız değişik, güzel, şık bir kayışımız arkadaşlar. Tabii ki bu Rose Gold'un kutusundan çıkıyor. Diğer kutudaki kayışları da göstereceğim size. Şöyle bir kullanım kılavuzumuz çıkıyor, kitapçığımız çıkıyor. Kitapçıklar önemli arkadaşlar. En azından uygulamayı indirebileceğiniz kare kodu hem saatten görebilirsiniz hem de kitapçıktan görebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar hani saati açtınız, içinden 2 adet kayış göreceksiniz. Bir de şunu şöyle açarsanız üçüncü kayışı da göreceksiniz. Ayrıca burada bir de kablosuz şarj aletimiz de mevcut. Evet, Watch 8 Premium Plus'ın bir de tasarımından bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten çok şık duran saatler arkadaşlar. Tasarım olarak hiçbir eksisi yok, hiçbir hatası da bulunmuyor arkadaşlar. Metal bir gövdeden üretilmiş metal kayışlarla çok şık duruyor. Ayrıca yanında tabii ki de plastik kayışlarımız da bulunuyor. Bu saatin öne çıkan özelliklerinden ekranı arkadaşlar. Ekranı da tasarımına ayrıca ekstra bir hava katıyor. Üzerinde kavisli bir camımız var. Cam da yine saate güzel bir hava katmış arkadaşlar. Ayrıca ekranımızın renkleri gayet canlı. Siyahlar, beyazlar gayet güzel gözüküyor.
Ekran çözünürlüğü de yerinde olduğunu söyleyebilirim. Özellikle ekranımızın ön plana çıkan özelliği çerçevelerinin çok ince olması. Şöyle karşıdan baktığımızda gerçekten dev bir ekran karşılıyor bizi. Büyük bir ekran var arkadaşlar. Dolayısıyla her türlü ayrıntıyı bu ekrandan çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ekranımızın çözünürlüğü 240 x 286 piksel. HD IPS bir ekran kullanılmış bunda. 1.96 inçlikte HD bir ekran bulunuyor arkadaşlar. Saatin genel kullanımından kısaca bahsetmek istiyorum. Yukarıdan aşağı doğru kaydırdığımızda kontrol merkezi karşılıyor bizi arkadaşlar. Kontrol merkezinde bütün detaylar var. Soldan sağa doğru kaydırdığımızda bölünmüş ekran karşılıyor bizi. Aşağıdan yukarı doğru kaydırdığımızda bildirimler karşılıyor bizi. Telefonunuza gelen bütün bildirimleri saatten görebiliyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla elinizi telefonunuza atmanıza gerek yok. Ayrıca aramaları da buradan görebiliyorsunuz, yanıtlayabiliyorsunuz. Buradan arama da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sağdan sola doğru kaydırdığımızda da widgetlara ulaşıyoruz arkadaşlar. Kartlara ulaşıyoruz. Yine burada da detaylar var. Kartlarda nabız bölümü var, uyku bölümü var, müzik bölümü var. Hava durumu bölümü var. Konumunuzu gösteren bir yer var. Bu şekilde kartlar bölümü de mevcut arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bir de temalardan bahsetmek istiyorum. Bu saatte oldukça güzel temalar var arkadaşlar. Hazır bir şekilde yüklü kaliteli temalar var. Bu saatin güzel bir tarafı Always On Display, yani her zaman açık ekran özelliği var ve saatimiz karanlık moda, her zaman açık ekran moduna geçtiğinde her tema için farklı bir her zaman açık ekran karşınıza çıkıyor. Yani mesela gördüğünüz gibi bu saatin, bu temanın, şu gördüğünüz temanın her zaman açık ekranı farklı. Yine temayı değiştirdiğimizde şöyle bir at teması var. Bunu değiştirdiğimde de yine farklı bir her zaman açık ekran gelecektir. Evet, bunun da bu şekilde her zaman açık ekranı var. Her tema için neredeyse böyle her zaman açık ekran yapmışlar. Gerçekten de bu güzel olmuş. Diğer akıllı saatlerde görmediğimiz bir detay bu. Toplamda 8 tane tema bulunuyor akıllı saatimizde. Ayrıca uygulaması vasıtasıyla da birçok tema yükleyebiliyorsunuz. Ve şuradaki detayda gördüğünüz gibi istediğiniz herhangi bir fotoğrafı da tema olarak saatimize yükleyebilirsiniz. Saatimizde toplamda 6 adet menü stili bulunuyor. Bu menü stilleri arkadaşlar tarzınıza da hitap ediyor. Günlük ruh halinize göre istediğiniz herhangi bir menü stilini de seçebiliyorsunuz. Menü stilleri arasında değişiklik yapmak istiyorsanız da buradaki tuşa iki defa basmanız gerekiyor. Menüdeyken şöyle iki defa ard arda bastığınızda menü stilleri arasında değişiklik yapacaktır. Bu arada arkadaşlar yan tarafta iki adet tuşumuz var. Sol tarafta da bir hoparlörümüz mevcut. Bu iki tuş da aktif olarak çalışıyor. Üstteki crown tekerimize bastığımızda menüye giriyoruz. Bir daha bastığımızda da geri çıkıyoruz arkadaşlar. Alttaki tuşa bastığımızda da açık olan ekranımız kapanıyor.
Kapalı olan ekranımız da bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Evet, menümüzde neler var bir de oraya bakalım. Saat bölümü var. Mesajlar bölümünde bildirimlerimizi kontrol edebiliyoruz. Bildirimleri görüntüleyebiliyoruz. Sorunsuz bildirim gösterme özelliğimiz mevcut arkadaşlar. Alt bölümde telefon bölümü var. Telefon bölümünde rehberimizi görebilir, arama kaydını görebilir, çağrı kaydını görebilir. Ayrıca buradan aramada yapabiliriz. Spor bölümü var. Burada da birçok spor modumuz bulunuyor. Koşu, bisiklet, yürüyüş, tırmanış, mekik, ip atlama, voleybol, badminton, masa tenisi, basketbol, golf, tenis, bale vesaire bir sürü sayamadığım spor modu da bulunuyor arkadaşlar. Uyku bölümünde uykunuzu ölçüyor. Kaç saat uyuduğunuzu vesaire buradan kontrol edebiliyorsunuz. Müzik bölümünde telefonunuzdaki müzikleri buradan kontrol edebilir. İleri geri yapabilir. Yine ayrıca sesini yükseltip azaltabilirsiniz. Ayrıca bu saatte hoparlör bulunuyor. Görüşme yapabiliyorsunuz ve buradan yine telefonunuzdaki müzikleri saatten de dinleyebiliyorsunuz. Güzel güçlü bir hoparlör de mevcut. Nabız bölümü arkadaşlar, buradan nabzımızı kontrol edebiliyoruz. Sensörlerimiz gayet düzgün çalışıyor. Tansiyon bölümü var. Kandaki oksijen miktarı ve kan şekerini ölçen sensörlerimiz var. Ayrıca sıcaklık, vücut sıcaklığını ölçen bir sensör de bulunuyor. Aşağı doğru hava durum bölümü var. Nefes egzersizi var. Spor verisi var. Burada indir bölümünde eğer uygulamayı bulamazsanız değişik bir uygulama kullanıyor arkadaşlar. Eğer uygulamayı bulamazsanız şöyle göstereyim. FR Fit diye bir uygulama ama buradan kare kodu da okutabilirsiniz. Ayrıca kullanım kılavuzunda da kare kodumuz mevcut. Oradan da okutabilirsiniz. Saatimizden telefonumuzun kamerasını kontrol edebiliriz. Yine burada ses bölümü var. Ses bölümünde de arkadaşlar sesli asistanları kontrol edebiliyoruz. Android veya iOS desteği bulunuyor. Dolayısıyla Android'de Google Asistan, iOS'ta da Siri'yi buradan kontrol edebiliyorsunuz. Cihazımı bul bölümü var, alarm bölümü var, oyun var. Flappy Bird diye bir oyunumuz mevcut arkadaşlar. Burada gayet güzel bir oyun. Watch 8 Premium Plus'ın kısaca kullandığı uygulamadan da bahsetmek istiyorum. Uygulamamız şu arkadaşlar. FRFit isimli uygulama, FRFit. Şöyle bütün izinleri tabii ki vermeniz lazım. İzinleri vermeseniz saatiniz doğru çalışmayabilir arkadaşlar. Ana sayfa bölümümüz var. Sağlık bölümümüz var. Nabız, oksijen vesaire hepsini buradan görebiliyoruz. Spor dalı bölümünde de yine buradan spor başlatabiliyoruz arkadaşlar. Aktif bir şekilde nereleri gezdik, nereleri yürüdük falan buradan görebiliyoruz. Ayrıca arkadaşlar benim bölümüne geliyoruz. Üst bölümde cihaz bölümü var. Cihazlar bölümünde ekleyebiliyorsunuz. Yani başka cihazları, kendi cihazınızı buradan ekliyorsunuz. Biraz daha farklı bir uygulama bu. Aşağı doğru geliyorum. Tabi burada bir sürü ayarda yapabiliyorsunuz. Bildirimleriniz gelmiyorsa eğer size arkadaşlar şu mesaj itme bölümüne gelmeniz lazım. Buradan tek tek bütün bildirimleri açmanız gerekiyor. Hepsine izin vermeniz gerekiyor. Bütün ayarları buradan yapabilirsiniz gördüğünüz gibi. Ben buradan temaları göstermek istiyorum. Arama ayarlarına giriyorsunuz. Burada birçok tema karşılıyor bizi arkadaşlar. Şöyle tema seçeneklerimiz, güzel tema seçeneklerimiz mevcut.
Buradan istediğinizi hemen kaydedebiliyorsunuz. Ayrıca ben şurada özel saat arayüzüne geçmek istiyorum. Burada arkadaşlar istediğiniz herhangi bir fotoğrafı ekleyebiliyorsunuz. Şuradan fotoğraf albümüne girip şuradan mesela seçiyoruz bunu. Burada tabii büyütüp küçültebiliyorsunuz. Bitiriyoruz. Buradan bu şekilde aşağı inip kaydet diyoruz. Ve gördüğünüz gibi temamız yükleniyor. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi temamız aktif bir şekilde kaydedildi. Gayet güzel arkadaşlar. Buradan kamera kontrolü yapıyorduk. Kamera kontrolünü de şöyle gösterelim. Kişi senkronizasyonunu buradan yapıyorsunuz. Buraya girip istediğiniz herhangi bir kişiyi favorilere ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, gerçekten çok yüksek sesli bir hoparlörü var arkadaşlar. Çok güçlü bir hoparlör.
I don't wanna waste what's left. And on we'll go. I'm on my own, broken alone.
Evet. Sesim nasıl geliyor?
Sesin iyi geliyor, anlaşılır.
Anlaşılır. Uzaktan falan şu anda nasıl?
Ama yok, ha, yok gayet normal. Normal telefon gibi.
Gayet normal.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Evet, senin sesin de gayet net geliyor bana.
Hı hı.
Tamam. Anlaşılıyor yani, bir problem yok.
Kesinlikle hiçbir problem yok.
Tamam, o zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, saatimizle ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Saatle alakalı sormak istediğiniz sorular varsa videonun yorum bölümüne yazabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.